Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya arkadaşlar. Bu videoda C S bir altıya benzer bir mobile oyun oynayacağız. Ee, daha doğrusu C S bir altının aynısı diyebilirim. Haritalar aynı fakat görsel açıdan biraz değiştirilmiş karakterler vesaire arkadaşlar. Ee, C S bir altının mobile oyunu var arkadaşlar fakat Play Store'da yok. Ee, bu yüzden pek güvenemedim. Telefona kurmak istemedim. Ee, bu oyun arkadaşlar Play Store'da ücretsiz olarak sunulmakta. Ee, dolayısıyla güvenilir olunca bir gireyim bir maç atayım dedim açıkçası. Ee, arkadaşlar oyun içerisinde satın alım mevcut. Ee, skin'dir, pack'tir bir şeyler alabiliyorsunuz. Güzel bir oyun. Ee, bu arada online oynanabiliyor arkadaşlar. Botlarla da oynanabiliyor. Biz hemen şuradan hızlı bir maç atacağız. Şuradan hemen bir savaş diyelim. Burada takım maçı, herkes tek gibi, e, modlar mevcut. Arkadaşlar ben takım maçına giriş yapacağım. Savaş diyelim. Şimdi bu modda otuz kişi öldüren takım kazanıyor. Ee, silah FAMAS. Yani benim FAMAS yüksek olduğu için bunu seçiyorum. Yani bu bildiğimiz, e, şey aslında ama, e, değiştirilmiş, değişim yapılmış. Şuradan bir devam edelim bakalım. Biraz Zula'yı da, e, anımsatıyor sanki arkadaşlar, değil mi? Abi assault ya. Şuradan çıkabilir miyim? Oo, çıkabiliyorum. Çok güzel. Lan. Hayda. Biraz alışmam lazım mekaniklere. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar Nickim God Player bu arada. Nick'imi falan oluşturdum yani. Bakalım burada ban, ban yemek yoktur burada herhalde ya. Kanka gel. Sayda gel. Şuradan rehine yok mu? Bir rehine falan bir şeyler kurtarsak ya. Neresi açılmıyor. Evet. Yalnız bayağı bir düşürmemiz lazım. Yok, on sekize on. Şu an biz öndeyiz. Güzel. Şuradan insan neyse inmeyeceğim. Burada takılacağım ya.
Şu sağ yukarıdan pistole geçtim. Evet. Arkadaşlar bu tarz mobile e, hikayeli oyunlar da var. Tabii bu F P S oyunu. E, sizlere sararsa onları da oynayabilirim, yani kanala atabilirim. Şöyle, şöyle. Güzel, maçı kazandık. Arkadaşlar e, silah çıkmıyor aslında sandıktan. Parça çıkıyor. O silaha ait parça çıkıyor. Onları biriktirdiğiniz zaman e, o silahı kazanabiliyorsunuz. otuz parça mı kırk parça mı artık bilmiyorum hiç. Ana sayfaya bir giriş yapalım. Arkadaşlar bu şekilde bir oyun. E, hem de sizlere tanıtmış olduğum oyunu. E, buradan ayarlar kısmında kontrollerden işte hassasiyet, otomatik atış yapıyor bu arada oyun. E, kapatabiliyorsunuz. E, videodan görüntü ayarını, grafik kalitesini değiştirebiliyorsunuz. Ben altmış F P S'te oynuyormuşum. Ultra'ymış, otomatik. Ses, işte dil, Türkçe. Türkçe olmasa da güzel bir şey oyun. E, bu şekilde arkadaşlar oyun güzel. Yani Play Store'dan indirebilirsiniz bunu. E, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.